12 numaralı soru. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye sormuş. Boşluğumuz final cümlesi. Bundan önceki kısımlardan bir alalım. İsterseniz şuradan bağladığımız zaman çok daha güzel anlayacağız. Ayrıca çocuk için oyun ve oyuncak kendi başına bir amaç değil, birçok amaç için kullanılabilen bir araçtır. Bu nedenle oyunlar ve oyuncaklar boş zaman faaliyeti olarak değil, çocuğun zamanının büyük bir bölümünü alan ciddi bir uğraş olarak nitelendirilmelidir. Dikkat, ciddi bir uğraş olarak nitelendirilmelidir. Bu yüzden oyuncak seçimi çocuk gelişimi için değerli bir hamledir. Herkesi bu konuda bilinçli, dikkatli ve özenli olmaya davet ediyorum. Aksi halde bilinçli, dikkatli ve özenli olmazsak ne olur? İşte burası olur. Çocukların gelişimini olumsuz yönde etkileyebiliriz. Çünkü oyuncak seçimi ciddi bir uğraştır. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Çocuklar oyun oynamaktan sıkılabilir, çocuklar teknolojiye yönelebilir, çocuk ile aile arasında iletişim sorunları olabilir. Bunlarla ilgili çıkarım yapmak çok doğru değil. Çünkü parçanın gidişatı bize oyuncak seçiminin ne kadar önemli olduğu ve çocuk gelişiminde ne kadar önemli olduğu üzerine kurulmuş olan bir parça. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olmaktadır.